What is a perfect night for football.
Beşiktaş'a yeni teknik direktörüyle yeni bir yüz kazandırmaya hazırız dostlar.
The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Uzun süren mağlubiyet serisini ben bitireceğim. Herkes rahat olsun. Rize'deyiz, deplasmandayız.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Bakalım Rize deplasmanıyla inşallah Beşiktaş'ın bu yenilmezlik serisini bitireceğiz.
What do you anticipate seeing, Stuart? Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş'ın bu kötü gidişatı kuştaş olduğumuz için beni de üzüyor. Merak etmeyin, bu maç bizde. Kadroyu da istediğim gibi yaptım abi.
Hopefully, we get a really good game here.
Kadro dışı bırakmadım kimseyi. Bakalım bir güzel skor alacak mıyız?
And so the match is underway.
Mithat. Rizespor başladı maça. Shelvey tekrar Mithat'la oynadı.
The starting eleven for Beşiktaş.
Mithat Pala.
Well, they're starting with an attacking four five one formation, with three players in advance of two holding midfielders.
Hacı Ahmetoviç koşturdu. Sauer. Sauer.
But it's important that the wide players come infield to join the centre forward at the right time.
Bir topuk pası. Olowin. Shelvey'de kaldı top. Shelvey. Rizespor rakip yer alanda iyi oynadı topla. Oxlade Chamberlain güzel ayak koydu. Gedson Fernandes Chamberlain oynadı.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain geri döndü. Valentin Rosier.
Rosier with it.
Kalede Ersin var tabi.
Here's Oxlade-Chamberlain on the offensive.
Chamberlain onun pası Cenk Tosun. O bıraktı Gedson Fernandes dışarı.
It has to be. What, that didn't miss by much.
İyi geldik aslında ama Hacı Ahmetoviç orta ceza alanına Gedson Fernandes'e doğru Zekuri çıkardı kafayla.
Who's going to get on the end of it? Clears it away.
Şimdi top Rizespor'da Sauer. Onun pası Minçev. Minçev. Birebir geldi Rizespor. ikiye bir oldular.
That's useful play. Oh, what an opportunity.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı.
And a goal!
Ersin çıktı.
That is a very fine start. Perfect way to open.
Kontra atakla golü buluyor Rize. Bu nasıl bir beladır, kurtulamadık ya.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, but should the keeper be beaten at his near post? I don't think so. He really needs to do better in those situations.
bir sıfır geriye düştük Rize deplasmanında onuncu dakikada.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Taraftar ıslıklıyor. Az sayıda Beşiktaş taraftarı takımını arkasını döndüler maça.
Cenk Tosun.
Yapmamaları lazım. Biz on yıldır şampiyon olmuyoruz. Tam destek, hep destek takıma. Arada böyle inişler çıkışlar olur. Bizimki gerçi on yıldır iniş de çıkışımız olmadı.
He has time to play it over.
Şimdi Hacı Ahmetoviç topla buluştu. Gedson Fernandes'e aktardı topu. Gedson onun pası Cenk Tosun. Cenk'le golü bulduk. Cenk'le. İşte Cenk'in gol sevinci. Abartma Cenk istersen, kaç yaşındasın? Bir birlik eşitlik var. Oğlum kaç yaşında adam, atmayın lan öyle.
Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin?
Onun pasında Chamberlain. Hacı Ahmetoviç'ten Collier. Collier. Masuaku. Gedson Fernandes Cenk'i gördü kaçarken. Çok da güzel attı Cenk'in pası. Raşit Gezal. Kalite. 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 Raşit Gezal aldım dedi fotoğrafını.
iki bir öndeyiz. Haydi bakalım. Bu kara büyüyü bozacağız abi.
Well, here's the goal again.
Beşiktaş'a maç kazandıracağız.
What a wonderfully weighted
Çok zor. Çok zor. Şimdi yalan söylemeyeyim, çok zor.
Artık bana düştü.
pass this is.
Fenerli olmama rağmen ben ilgileniyorum artık bu konuyla.
And he makes no mistake with the finish. He's shown a lot of composure there.
Of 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 of. Aa faul. Aynen faul. Vermeyecek zannettim vallahi bir an. Çabuk oynayabilir Rizeli oyuncular. Hemen oynadılar da Oxlade Chamberlain girdi araya. Bir tatta kaldı top yine. Sawyer sağda boşluk var, gördü orayı. Masuaku kapatma çabası da Taha. Taha yine boşta. Görmediler onu. Geldi kaleye kadar. Ersin çıkar mı? Boş kale.
Ersin Üskün.
İbrahim Pehlivan. İbrahim. Necip var karşısında. Attı pasını. Sawyer vurdu Necip. Hocam ne penaltısı ya? Elle mi çıkardın lan Necip? Ulan dışarı giden topa ya. Ay eline çarpmış Necip'in. Ulan bıraksan topa out'a gidiyor zaten. üç iki geriye düşeceğiz bak. Sağa bakıyor ama. Abi nasıl atlayacağız ya? Köşeyi tahmin ediyorum, atlayamıyorum ya. RİZESPOR kendi evinde üç iki öne geçti. Öf öf öf. Aha. Reklam parasının içinden geçiyorlar. Burak Yılmaz geldi aklıma.
Anne! Anne!
Çok çok iyi ya Aboubakar. Pozisyonu bitirdi. Zekeri. Bir kayarak müdahale. Hocam topa bak müdahale. Hocam topa müdahale. Senin yöneteceğin maça başlayayım ben. Gökhan. Oğlum Gökhan on beş milyon euro oldun abicim, sakin ol ya.
It's a big chance, but I have to say, that's a magnificent save.
Sen bu değerle durursan yani seneye Real'desin koçum. Hadi lan Salih. Abu'ya yine. Aboubakar, Aboubakar. Aboubakar attı. Yıkılın lan dedi. Aboubakar. on kişiyle üç üç yakaladık.
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area, and it ends up with a fairly simple finish.
Biz kurtaracağız Beşiktaş'ı. Çocuklar inanın.
Certainly not much the goalkeeper could do about that.
İnanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Haydi oğlum. Olavay'ında top. Salih girdi araya aldı. Gedson. Haydi bakalım son dakikalar mı? Zayrodinov. Aboubakar. Tayfur çok iyi kaçtı. Tayfur mükemmelsin oğlum. Tayfur çok açtın ayağından, atarsın bu golü.
Amına koyacağım ya.
Well, chances don't come much better than that, do they, Derek? That might be their last chance to win this game.
Oğlum köşeyi görüyorsun. Kör müsün? Sağa niye atıyorsun o kadar? Abi delirmemek elde değil ya. Gökhan Akkan kullandı. Out'tan doğan endirekt serbest vuruşu sağ yere geldi. Tayfur. Tayfur elle aldı bak, görüyor musun şimdi? Tayfur hakikaten yani teknik direktörü uğurlama işi olmasa bu takımda yerin yok hocam senin de.
Hocam, hocam o kadar değil. Her
Oğlum attırmayın lan pozisyona. Bitti. Yenilmedik en azından. Yani normal Beşiktaş'tan iyi oynadığımı düşünüyorum. Bilmiyorum, elimden gelen bu kadar oldu artık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip edip, yorum atıp, videoları beğenerek mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle.